Evet, çok güzel bir gün. Keşke her günün böyle geçse. Hop. Kanka. What? What? Öldürdü beni katil adam. Ne? Kim seni öldürdü? Hemen söyle. Söylemelisin. Söyle. Sanki canavar geliyor ama farkında değilim. Wow. Kesin Pumpkin bana şaka yapıyor. Lan Pumpkin benim. Yok, Corn bana şaka yapıyor. Evet, kesin öyle. What? Öldürdü beni. Yeter lan. Ben de geliyorum kanka. Yaşasın, hayatta kalan tek kişi benim. Herkese bu sevincimi paylaşmalıyım. Ben arkama bakacağım ama. Ben onlar gibi enayi değilim. Evet, arkamdan beni geliyor mu gelmiyor. Aa, gökten melon düştü. Aa, intikamımı aldım. Aa, gökten melon düştü. Yok, melon değil bu. Pumpkin. Pumpkin düşüyor. Hayır. Hayır, benden çok kötü intikam aldı. Acaba bugün kahvaltı yapabilecek miyim? Kahvaltı neyle oluyor? Sizin gibi insanlarla kahvaltı yapıyorum. Ne? Öyle yapıyorum. Gel lan buraya. Öldürdüm onu. Kemiklerini kırıyorum ki daha iyi yiyeyim. Yam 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 yam. Bir dakika. O kim? Uuu, senin rüyanı. Hayır, rüyamdaki canavar geldi. Uy, senin rüyandaki canavar benim. Hayır. Gel lan buraya. Uy. Hop kafa at. Hop. Oo. Çok iyi bir kafa attım. Ama kafam yamuldu.
Ben de öldüm. Ama intikamımı alması için Freddy'yi çağıracağım. Freddy! Efendim. Görmüyor musun? Öldüm. Ha, ne yapabilirim? Beni iyileştir. Tamam. Seni iyileştiriyorum. Birazcık sakatsın ama iyileştiğine şükretmelisin. Teşekkürler Freddy. Bir şey değil. Dur o kim? Kimmiş o? Bakalım. Bakayım hemen. Ana o kim? Siz kimsiniz? Asıl sen kimsin? Benim kim olduğumu öğrenmek ister misin? Evet. Ben ne ustasıyım biliyor musun? Ya söyle artık, söyle. Ben tenis şampiyonu olmadım ama tenis şampiyonuyum. O nasıl oluyor da? Gel lan buraya. O teniste hiçbir şey yapamaz. Öyle san. <gasps> Bozayı öldürdü. Ben gülüyor muyum? Sen bozayı değil misin? Sen bozayı değil misin? He, bozayım, o adım Freddy. Ne yapacağım? İşte böyle adamın işini bitirdiler. Senin de işini bitireceğim. Ben en iyisi kaçayım. Yani hiç uğraşmaya gerek yok. Seni arkadaşlarıma söyleyeceğim. Tamam. Vay. Vay. Al sana. Evet. Çok mantıklı. Öldürdüm onu. Bir dakika, arkadaşlar geliyor. Yok, korkunç versiyonları geliyor. Biz onların korkunç versiyonlarıyız. Yine reklam. Arkadaşlar bazen reklam olabiliyor. O reklamları kapatıyorum. İnternetim kapalı ama reklam çıkabiliyor. İkinci video Minecraft mı olsun? Minecraft diyenler beğeni atsın. Eğer Roblox diyenler yorum atsın. Melon Sandbox diyenler abone olsun. Evet. Devam edelim.
Yine reklam yapıyor ya. Yine reklam yapıyor. Senden bıktım ya. Level atladım. Bu arada balta daha az vuruyor. Yuh. Sana baltanın gücünü göstereyim mi? Göster. Tek vuruşta iki kelle. Hayır, bu hile kullanıyor. Bu kadar güçlü olamaz bir balta. Olabilir. Al sana. Al sana. Hayır. Evet, arkadaşı geldi. Bir dakika, yukarıdan ne geliyor? Yukarıdan Naturo geliyor. FNAF'ı yenemezsin. FNAF benim en sevdiğim oyun. Onu yenemezsin. What? Hayır. Balta fırlatmaca. Kafalarına gelmedi ya. Beni bir baltayla öldüremezsin. Baltam oldu. Hayır, seni koruyacağım. Veya arkada dururum. Çünkü ben boss adamım. Gidip onu yeneceğim. İşte bu kadar basit. Eğer birisine kafa atarsanız sizin de kafanız uçar. Onun da kafası uçar. Ve bu videoda bir tane evi parçalayacağız. Evet. Ya bu da reklam yapıyor ya. Naturo. Ayaklarını kırarım ya. Tamam, o zaman ev kurma videomuz başlasın. Evet. Evet, bir tane ev buldum. Bu evi parçalayacağım. Hemen uçuyorum. Hayır. Tamam, tekrar başlıyor. Evet arkadaşlar, düzelttim geldim. Şimdi tekrardan yapıyoruz. Hemen FBI girişi.
Irıdı. Şu resmi şurasını da yaparsam evet harika. Çok yoruldum. Uykum geldi. Uykum geldi, uyuyacağım. Hayır, uyumamam lazım. Uyumamam lazım. Bu resmi bitirmeliyim. Bu ne yaşıyor evin içinde ya? Bir tane resim için bir saat ayakta adam ya. 2 dakikada yaparsın bir resmi, olur biter. Üh. Tamamdır. Buraya bakıyor, buraya bakıyor. Kaç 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 kaç. Sanki bir sarsıntı oldu. Neyse, resmime devam edeceğim. Ev sallanmamalı, ev sallanmamalı. Sakin olmalı. Sakin olun. Ne oluyor? Şu yanını çıkartalım da. Ne oluyor la burada? Lan yanan şişe yanıyor. Çok mantıklı. Merhaba. Sen kimsin? Ben Efe oyunda. Ama öyle ona benzemiyorsun. Ya nasıl benzemiyorum, Allah Allah. İnsanlar neden beni böyle görüyor ya? <laughs> Ben ne yaptım? Üstüme aldım. Bunu onlar istedi. Atom bombası patlatacağım. Aa! Evet, videomuzun sonuna geldik. Eğer böyle videolara devam etmemi istiyorsanız aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmasanız da olur. Sadece bildirimleri açınca videolarımdan haberdar olabiliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Bay bay.